Burada bütün vitrin içinde bulunan kıyafetler orijinaller.
Evet.
Ve Sunay Akın tarafından derlenmiş. Gezerken, ziyaret ederken bu görselleri görmeniz gerçekten büyük keyif verecektir.
Evet, Süt Kardeşler filmi de bu arada. Süt Kardeşler'de giydiği kıyafetlerini de görüyoruz. O da benim çok sevdiğim filmlerden birisi.
Burada yer aldığı belli başlı dergiler var.
Evet.
Güzel bir arşiv.